Okay.
Uh, okay, yeah, like you said, uh, we have bloodrapper and Kozmik Karınca and International T V. So bloodrapper, uh, he is experienced on, uh, the, like the high, uh, skilled gameplay, like, uh, shooting with Kar ninety-eight. Uh, he is uh, expert for this. And Kozmik, uh, also he's making fun content, but he also knows our game very much. And he has the biggest, uh, subscriber, around two million and more, more than two million. And we have International T V, and he's also Uh, expert in the like the future updates of the game. So he's, uh, publishing content, uh, about the future updates, uh, current updates, and the, the maps, uh, all kinds of in-game features, uh, in his channel. So they are really, uh, good people to ask. And, uh, our moderators, they are also, uh, playing the game from the beginning, from season one. So they know, uh, all the details of the game, uh, the custom games, the ranking season, and all the other stuff they, uh, know really well.
Okay.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü videomuzda, videonun başında da görmüşsünüzdür. Abi bu ne filan demişsinizdir illaki. Geçenlerde arkadaşlar, daha doğrusu ayın yirmisinde biz Tencent'te bir toplantımız oldu. P U B G Mobile hakkında oyun geliştiriciyle ilgili. Ee, oraya arkadaşlar işte bloodrapper olsun, Kozmik Karınca olsun, ben işte Baker zaten P U B G Mobile yetkilisi, başka yetkili arkadaşlar da beraber işte moderatör arkadaşların hepsi katıldı. Tabi tanımadığımız yabancı arkadaşlar da vardı toplantıda. Zoom görüşmesi oldu. Peki bu toplantıda ne yapıldı arkadaşlar? Bu toplantıda işte P U B G Mobile'in e, bize sorduğu sorular vardı. Onlarla alakalı. Ayrıyeten bizim işte onlara sorduğumuz sorularla alakalı, oyunla alakalı işte neler yapılabilir, işte problemler varsa hangi problemler işte. Bununla alakalı güzel bir toplantı oldu. Tabi bazı soruları soramadık, vakit kalmadı. üç saat sürdü toplantı ve herhalde bitmese bir <laughs> on saat falan sürecekti. Çünkü çok fazla soru vardı. Ama tabii hepsini yetiştiremedik. Ama ben size bu videoda arkadaşlar kısa bir özet geçmeye çalışacağım. Ee, bu toplantıyla alakalı, benim sorduğum sorularla alakalı, işte genel işte Kozmik Karınca olsun, Blood Reaper'ın sorduğu sorularla alakalı kısa bir size geçiş yapacağım arkadaşlar. Şimdi e, benim sorduğum sorulardan bir tanesi şuydu arkadaşlar. Oyuna harita yapma modu gelmesi lazım demiştim. Ee, size örnek vereyim. Nasıl olduğunu da orada da anlatmıştım. İşte mesela diyelim örneğin Pochinki büyüklüğünde olabilir. Çok büyük olmasına gerek yok. Oyun size boş bir arazi verecek. Yorumlara yine fikirlerinizi yazın. Ve bu araziyi arkadaşlar işte oyun içindeki bütün binalar olsun, araçlar olsun istediğinizi kullanıp kendi haritanızı yapabileceksiniz. Ve arkadaşlar bunu yapınca da işte ne bileyim orada oda kurma özelliği olursa falan filan böyle güzel maçlar yapılabilir. Neden derseniz sürekli böyle farklı haritalar, herkes böyle kendi hayal gücünü kullanabilir diye böyle bir teklifte bulunmuştum.
Tabi bu soruyu da Baker karşı tarafı iletti. E, belki aynısı olmayabilir ama buna benzer bir şeyin geleceğini söylediler. Tabi tarih belli değil. E, nasıl olarak tam böyle mi gelecek veyahut da farklı bir şekilde mi gelecek? Onu tabi önümüzdeki aylarda veyahut da artık <laughs> bilemiyorum yıllarda göreceğiz gibi. Bir diğer sorum Sandbox moduydu arkadaşlar. Biliyorsunuz Sandbox modu P C P U B G'de işte her şeyi yapabiliyorsunuz. İşte bütün odayı kuruyorsunuz. Herkese istediğiniz silah verebiliyorsunuz. İstediğin aracı indirebiliyorsunuz. İstediğin kadar drop indirebiliyorsunuz. Yani eğlenceli, hani vakit geçirilebiliyor. Güzel e, içerikler çıkabiliyor. Bu gelecek mi diye söyledim. Çünkü bunu dedim hani Çin tarafında gördüğümü de anlattım. Neyse orada öyle bir espri de oldu. Sen de <laughs> Avrupa tarafını incele, Çin tarafına niye bakıyorsun diye. Ben dedim de hepsine bakıyorum. E, Bakir, Baker de orada onu çevirdi. Neyse e, Sandbox moduyla alakalı da güzel şeyler var arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle o da oyuna hani global tarafını da eklenecek, öyle bir bize e, izlenim verdiler. Ama tabii hiçbir şekilde tarih verilmiyor herhangi bir şeyle. E, lobideki seslerle alakalı e, problemimizi ilettik. Biliyorsunuz lobide herkes silah sesiyle sıkıntısı yaşıyor. Herkes ateş ediyor falan filan. Bunun dedik hani silahların sesi kısılsa iyi olur falan filan. E, bununla alakalı da bir çalışma yapılacak arkadaşlar. Metro Royale e, olayından bahsettim. Metro Royale'e biliyorsunuz emülatör cihazlar giremiyor gençler biliyorsunuz. Ve bayağı bir oyuncu kaybettiğini emülatör tarafından sadece Metro Royale'de. E, ilk başta e, çıkmama ihtimali var arkadaşlar. Metro Royale'in yine emülatöre gelmeme ihtimali var ama e, ilerleyen zamanlarda e, onun üstünde de bir çalışma yapacaklarmış. Hani emülatör tarafına da Metro Royale. Ve e, Kozmik Karınca'nın sorduğu bir soru vardı. Bu M dört silahı ile alakalı. Oyunun hani herkesin tercih ettiği silah diyebiliriz M dört, yani her türlü kullanılıyor. Yani yakın mesafe, uzak mesafe ve bunun hani karşılığı olan bir silah yok. Rakibi olan bir silah yok yani o tarzda. Dedik hani buna böyle bir rakip lazım. <laughs> Öyle bir silah gelme ihtimali var mı diye onun üzerinde de çalışıyorlarmış. Onu da söyleyelim. Yani yeni silahlar oyuna eklenmeye devam edecek gibi gözüküyor. Turnuva moduyla alakalı bir soru olmuştu. İşte on altı versus on altı, otuz iki versus otuz iki tarzında işte hani aslında olması gereken bir olay. P C P U B G'de yapılıyor ama tabii mobil tarafında bunda biraz daha zor olduğunu anlattılar. Ama e, üzerine çalışıyorlarmış. Turnuva modunda gelme ihtimali olabilir. Ama tabii ne zaman bilmiyoruz. E, bu arada bug'larla alakalı sorularımız oldu. Biliyorsunuz işte ateşleme görevinde olsun, farklı yerlerde olsun, işte ne bileyim McLaren'de olsun, ilk geldiğinde işte camından e, ateş e, içeriye girmiyordu. İşte Tesla'nın sesiyle alakalı bunlardan bahsettik. Hani bunlar biraz daha dikkat edilirse daha iyi olur. Çünkü e, ciddi manada problem oluyor dedik. Onların üzerinde de çalıştıklarını söylediler. Onlara da dikkat edeceklermiş.
Ayrıyeten oyuna e, ekstra neler e, gelebilir? Bunun hakkında bize birkaç bilgi daha verebilir misiniz? Silah babında olabilir dedi. Farklı şeyler olabilir dedi. Ben de orada şunu söyledim. Dedim yani oyuna hani bıçak eklenebilir. Daha önce zombi modunda vardı arkadaşlar, biliyorsunuz işte tava falan filan, onun yanında da ayrıyeten belki bıçak, belki bıçağın hani hasarı daha yüksek olabilir. Bıçak olabilir dedim. İşte ne bileyim giyim aksesuar kısmında eldiven eklenebilir. Biraz orada işte hani C S G O tarzı olabilir filan dedik. E, yeni silah tarzlarında işte ne bileyim silahın altına bomba takılabilir. Farklı işte P C P U B G'deki bazı özellikler oyuna getirilebilir. Bunlardan bahsettik. E, bu bıçak olayı olsun, işte yeni kozmetikler olsun, bunlarla alakalı şeylerin yeniden hani incelenip ekleneceğini, ama tabii ne zaman eklenecek hala bilmiyoruz. Hani tarih kısmını bilmiyoruz <laughs> arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ama bize olumlu dönüş yaptılar bunlarla alakalı da. E, bir diğer olay da arkadaşlar işte e, bu hikaye moduyla alakalıydı. Biliyorsunuz Godzilla Kong hikaye modu oyuna eklenmişti ve ona girebiliyorduk sadece kaç dakika, bir dört beş dakika oyunu oynayabiliyorduk. Bununla alakalı hani bu modu sevdiniz mi, böyle modların gelmesini istiyor musunuz diye. Onun hakkında birkaç e, konuştuk. Genel manada herkesin görüşü o modla alakalı iyiydi. Sizin düşüncelerinizden, yani o şekilde modların gelmesini ister misiniz, hikaye tarzı modlarının? Ayrıyeten arkadaşlar şunu da söyledik. Evet, oyuna yeni modlar geliyor. Güzel modlar geliyor. Bunu zaten oyun içinde de söylediler. Hani eski modlarla alakalı bir anket olayını. Dedik ki hani sevilen modlar var. Yorumlara yazın siz hangi modları seviyordunuz. Birkaç tane mod ismi söyledik biz. E sizin düşündüğünüz modlar büyük bir ihtimalle arkadaşlar. Biz de bunlara söyledik. Dedik bu modlar geri gelebilir mi? Veyahut da biraz daha böyle hani geliştirilebilir, farklı bir şekilde gelebilir mi diye. Çünkü herkesin sevdiği modlar. Arkadaşlar eski modlarla alakalı da güzel haberler oldu. Eski modlardan yine gelenler olacak ama tabii herhangi bir tarih, herhangi bir zaman verme ihtimalimiz yok arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Ama onu bilmeniz yeterli. E, o modlarla alakalı da böyle güzel bir haberimiz var. E, başka ne vardı? Başka başka. Ha, bu şeyle alakalı e, sezon kısmındaki işte bu değişti orası arkadaşlar. Çerçeveler değişti. Ödüllerle kısmıyla alakalı. Dedik ödüller güzel falan filan ama dedik Fatih çerçevesi <laughs> biraz daha değişirse iyi olur diye. Büyük bir ihtimalle arkadaşlar Fatih çerçevesiyle alakalı bir güncelleme yapılma ihtimali var. Ama tabii yine hangi sezonda olur bilmiyoruz ama onu değiştirebilirler. Düşünebiliriz gibi bir şey söylediler orada. Evet, genel manada böyleydi. Umarım e, bilgiler sizin için iyi olmuştur. Fikirlerinizi yorumlara yazın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.